Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox imkansız parkur oynayacağım. Hazırsanız hemen başlayalım. Ay, oyun kastı. Git ayağımdan. Ay, aşağı düştüm. Şaşırdım mı? Tabii ki de hayır. Evet arkadaşlar, bu aralar birazcık önem vermeye başladım videolarıma. Yani sadece Roblox oynamayacağım. Brawl Stars oynamayacağım. Ya ben buradan hep aşağı düşüyorum. Sinirlenmeye başladım. Evet, bir sürü e, oyun videoları buldum. Oyunlar buldum. Hepsini de izledim. Gayet güzel oyunlar. Ben de oyunları yükleyip sizlere göstereceğim. Ne neymiş, kim neymiş falan göstereceğim. Buralara basarsanız öldüğünüzde burada başlıyormuşsunuz. Hadi bakalım. Denize ay doğmuş, bana ne. Kulaklarım kanıyordu. Koşuyorum koşuyorum. Şuranın üzerine basalım. Kırmızılara değersem yanıyorum ben. Hadi bakalım. Go. Ama aşağı atlıyor. Kontrolü kaybediyorum. Mouse'u yönetemiyorum. Bu arada birazcık hastayım arkadaşlar. Bu aralar birazcık burnum akıyor. Ay. Aa, paramparça oldum ben. Aa. Paramparça. Paramparça. Kalbim. Lan. Bastım galiba. <laughs> iki üç kere parçalandım. Uhu. Git lan. Iy, saçına bak. Hiç güzel değil, benimki daha güzel. Benim sırtımda boğa var. Benim sırtımda boğa nereden gelmiş? Her neyse. Boğa var, boğa. Boğam da kırmızı. Kırmızı boğa ilk defa görüyorum. Şuradan gidiyorum. Bu yolu daha ince yapamadınız mı? Bak beni düşürür bu. Birkaç kişi aşağı düşüyor. Şuralara basıyoruz. Geçiyoruz. Aşağı sanki ekmek kırıntılarını atıyorlar. Öyle parçalanıyoruz. Ah! <laughs> Öldüler. Ya bu parkurda bir tek ben mi yetenekliyim? Bir tek ben mi? Boğam nerede? <laughs> Yetenekliyim diyecektim. Paramparça oldu. Hadi bakalım. Ben bir saat kendime gelene kadar. İnsanlar parkuru bitiriyor. Hop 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 hop. Yandım. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyunu isterseniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Açıklamalar linkine koyacağım. iOS'tan da Android'den de kolay bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Bu ara oynadığım bir oyun daha var. Bak beni düşürecekler ha. İsmi Mobile Legends Bang Bang. Gerçekten çok güzel bir oyun. Oyuna başladığınızda size Türkçe çeviri yapıyor e, karakter. Oyunun amacını zaten anlıyorsunuz. Gayet güzel bir oyun. Ben oynadım, zevkliydi. Siz de isterseniz oynayabilirsiniz.
İsmini tekrar söyleyeceğim. İsmim Mobile Legends Bang Bang. Ben niye yanıyorum burada? Sinirlenmeye başladım. Kafama bakın. Hadi bakalım. Dikkat. Hızlı geçmeyeceğim. Umarım şu kız yanar, benim dikkatimi dağıttı. Şükür. Şükür yani. Ay buradan düşersem var ya. Burayı nasıl geçeceğim ya ben? Şöyle. Ay ucunda tutundum. Çık kız önümden. Önce ben geçeceğim. Ah. Senin yüzünden aşağı düştüm ya. Allah seni kahretmesin. Ya ben niye sürekli aşağı düşüyorum? Bir oyun buldum arkadaşlar. YouTube'da da izledim. Gayet güzel bir mobil korku oyunu. O oyunu da oynayacağım. İsmi The Twins. İki tane ikiz kardeş. Evlerinde iki üç tane değerli parça eşya bulup kaçmaya çalışıyorsunuz. Oyun oynadığımda size gösteririm. Uhu. Ay buraya nereye? Merdiven yapmışlar. Ay aşağı düştüm. Koşuyorum. Ah, ters taraftan. Ay ters taraftan çıkmışım. Ben merdivenin yan tarafından çıkarım. Düz tarafını sevmem. Uhu. Buradan bir düşersem var. Aşağı sanki pul parçaları seçiyorlar. Serpiyorlar. <gasps> Ya of. Gözümün önünü göremedim. Ay sinirlenmeye başladım. Ay ödüm koptu. En baştan başladım sandım var ya. Öyle bir şey olsa direkt oyunu silerdim. İmkansız parkur çok zor ya. Hiç yapılmıyor ya. Yol açın, yol açın. Ben geliyorum. Ben geliyorum. <laughs> Hayır. Gözüm boşluğa bakıyordu. Şu ay mı? Aya benziyor. Ay. <laughs> Hop bidi. Roblox'ta istediğiniz karakteri kendiniz de oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Saçını, kaşını, gözünü kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. De kaşını gözünü ayarlayamıyorsunuz da işte yüz şeklini ayar ayarlayabiliyorsunuz. O kadar abarttım biraz. Şu direkt cumburlop aşağı atlamış az önceki kız. İntihar etmek istiyorum demiş, aşağı atlamış. Ben buraya geçmem lazım ya benim. Ben burada takılı kalmamalıyım. <gasps> Buradan atlamamız gerekiyor. Dur kız. Önce ben geçeceğim. Ya, pantolonu iğrenç. Hiç sevmedim. Bedenine bak, pantolonuna bak. Ya nasıl öyle koşarak geçebiliyor? Nasıl gidiyor ya o?
İşte işte. Pro. Şimdi yanıyormuşum bile. Şunlar daha şurada. İyi, onlar buraya geldi. Hadi ölmeşem yaz gelsin. Buradan yanarsam çok üzülürüm. Of, hemen şuraya basayım da bari. Hop hop hop. Bonibon gibi değil mi bu toplar? Bana bonibon gibi geldiler. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Ay. <gasps> Kanım dondu var ya. Aşağı düşüyorum sandım. Bu yeşillere dokunmamamız gerekiyor. Hop. Dokunmamamız gerekiyor dedim, üzerinde yürüdüm yeşil. Bitirmiştim ha. Bu etrafına gelince daha zor. Zıplasak üzerlerinden daha kolay. Ya of, mouse şu tarafa doğru gidiyor. Mouse ne yapıyorsun ya? Mouse şu tarafa doğru gidiyor. Yönlendiremiyorum. O ne be? Şu kız benden arkadaydı, benden öne geçmiş. Gel kız buraya. Ya. Tamam arkadaşlar, atlamayacağım, bundan sonra yürüyeceğim. Şaka yaptım. <laughs> Ay. Ya ne oldu ya birden? Tamam artık yeter, artık sıkıldım. Ve böyle bir yetenek gördünüz mü arkadaşlar? Cumburlop diye aşağı atladım. Balıklama. Ama ama bakın ben nereye götürüyorum, o nereye gidiyor. Birazcık oyunda hata var. Bu benim etrafımda dolanan ne? Ha. Şöyle gideyim ya. Valla. Böyle gideyim. Hop. Ben niye daha önce böyle gitmediysem? Ama şuradan mecbur atlamak zorundayım. İşte bu. <gasps> Ay ucunda durdum var ya. Eyvah. Bunların hangisi doğru? Bence ortadaki doğru. Vay. Sonra bence şu. İşte bu. Şimdi hangisi? Bence yine bu. Wow. Harika. Hayır. Durun tamam. O o. Ortadaki ve iki köşedeki. Şu. Ve şu. Ama yanlış yerlere atlıyor bu karakter. Biraz şöyle ekranı büyütsem. Küçülsem. Bir saniye. Abicim. Ay. Bakın nerelere gidiyor arkadaşlar. Hemen şuraya gel. Hemen. Koş.
Ben yanmışım. Paramparça oldum. Hayır ya. Buradan yine mi başladım? Ha yo. Ha. Az daha terse gidiyordum. Kalbim paramparça oldu. Oradan nasıl geçsin bu karakter? Göz var, nizam var. Bu karakter oradan nasıl geçsin? Üzerlerinden atlayacağız o zaman. Atladım mı? Galiba atladım. Ve en korkunç kısım. Oraları nasıl geçeceğim ben? Çok zor var ya. Oha, bir de engel yapmışlar. İncecik ola bir de engel yapmışlar. Yalnız baba pro geçer. Engel mengel tanımaz. Resmen bir survivor ya valla. E ben buraya nasıl geçeceğim? Karşıya mı atlayacağım? Karşıya atlamam mümkün değil. Ya ben nasıl geçeceğim? Ne olur beni boşaltma, ne olur. Ne olur, o kadar geçtim. Ne olur. E ben buraya geldim. Ha, kaldığım yerden mi devam ediyorum? E buraya basılmıyormuş. Ne tarafa gideceğim ya? Şu tarafa mı gideceğim ya? Bu tarafa mı gideceğim ben? Nereye gideceğim ya? Ne tarafa gidiyorum abicim? O ne be? Bacağa bak. Abicim. Eyvah. Buranın şeritleri de uzun uzun. Yani aşağı düştüm. O ne olacak? Ay benim gözlerim niye böyle? Heh. Parçalandı. Yavrucak zavallı. Ne yapsın? Ya ben burayı nasıl geçeceğim ya? Neyse arkadaşlar. Ha, bu videomuz burada bitti. Videomu beğendiyseniz beğen kanalına tıklamayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şuraya geçeyim de içim gam yer o zaman. İçim gam yer. Evet, yesin içim gam. Geçemiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen kanalına tıklamayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda karşınızda olacağım. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.